Esselatu vesselam.
Motor kazalarına dikkat çekmek için bugün bu şekilde bir organize video yapalım istedik. Amacımız da burada her gün onlarca motor kazası oluyor. Kasksız, ekipmansız veya hız sınırını fazla şekilde açan kardeşlerimizi burada onlara hani sosyal bir mesaj vermek, onları uyarmak, daha dikkatli gitmelerini sağlamak için böyle bir organizasyon düzenledik. İçişleri Bakanımızın da böyle bir çağrısı vardı zaten motorculara. Ekipmanlarınızı eksik bırakmayın, hayatınıza yön verin, sağlıklı yaşayın.